Fibromiyalji genetik mi? Eğer ailenizde varsa siz de bundan etkilenir misiniz? Veya sizde varsa ileride çocuklarınızın da fibromiyalji ile karşılaşma durumu olabilir mi? Cevabı videomuzda. Ailenizde fibromiyalji varsa sizde de fibromiyaljinin görülme ihtimali yüksek. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Serotonin, dopamin, katekolamin, substans P gibi ağrıyla ilgili değişik medyatörlerin salımıyla ilgili bazı genetik farklılıklar var fibromiyalji görülen ailelerde. Ayrıca bağırsaklarında mikrobiyota değişiklikleri var. Bazı bakteriler daha fazla ve yüksek olması gereken o iyi bakteri sayısı daha düşük miktarda tespit edilmiş. O yüzden belki ileride fibromiyaljinin teşhisinde bu yönde adımlar atılacak. Bağırsak analizleri veyahut da kandaki bazı tetkikler daha net olarak ortaya çıkacak. Şimdi fibromiyaljinin tahlillerinde biliyorsunuz çoğu şey normal çıkabiliyor. Teşhis bazen zor olabiliyor. Yeni yeni teknikler var vücudumuzda fibromiyalji ile ilgili, oksijenlenme ile ilgili. Bunlar artık daha net olarak ortaya konmakta. Ama özellikle genetik bazı özellikler son yıllardaki araştırmalarda çok daha fazla dikkat çeker oldu. Başarılı bir tedavi için ailesel durumlarda bu sıkıntıları yaşıyorsanız acaba fibromiyalji bende de var mı? Veya çocuğumda olabilir mi? Erken yaşta konsantrasyonda bir bozukluğu varsa veya ağrılardan muzdaripse, duruşunda bir omurga eğriliği varsa fibromiyaljiden de kaynaklanabilen durumlar olabiliyor. Bunları bir gözden geçirmenizi önereceğim. Şifa olsun.